Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ee, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda araba videosu olacak. Ee, burada Sandero'muzun e, arka fren lambası yanmıyor. Sol arka fren lambamızın yanında bir sıkıntı yok ama sol arka fren lambamız yanmıyor. Ee, bunu değiştireceğim. Bunu değiştirirken de size bir video açıp bunu değiştir nasıl değiştirildiğini de göstermek istedim. Çok basit bir işlem. Ee, zaten yanmadığı ile ilgili görseli şimdi buraya koyarım zaten. Evet, izlediniz, gördünüz. Ee, şimdi de lambanın nasıl değiştirildiğini gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir lambamız var. Bakın farkındaysanız bunda iki tane diyot şey var. Evet, sabitlerse. Bunun bir tanesi fren lambası, bir tanesi de normal stop lambası. Bizim stop lambamızda kırık yok. Ama fren lambamız patlamış. O yüzden mecburen ikisini beraber değiştirmemiz lazım. Ki zaten şu an farlar yanıyor, stop lambası yanıyor gördüğünüz üzere. Şu an sadece fren lambamız yanmıyor. Bunu beraber değiştirelim. Zaten diğer lambayı da çıkartınca göstereceğim hangisinin kırık olduğunu. Şimdi açma işlemlerini de şu şekilde yapıyoruz. Biraz bagajım dolu ama şuradan gösterebilirim. Bakın şurada bir tane gördünüz mü? Mandalı var. O mandalı sökmekle işe başlayacağız. Şurada hemen. Bunu sökeceğiz. Söktükçe zaten stop lambasının açıldığını göreceksiniz. Evet, gördünüz mü? Şuradan oynamaya başladı. Böyle. Şimdi ben sabitleyeyim çıkartırken. Çünkü lamba düşebilir. Şimdi lambayı çıkarmaya devam edelim. Bu mandalı sökünce zaten söktüm şu an. Lambayı Lamba geldi. Şimdi bu lambayı ayırmamız gerekecek şu an. Nasıl göstereyim bilmiyorum size ama evet. Şuradaki şeylerini çıkartacağız. Soketlerini. Ama şu an hem çekip hem yapamıyorum. Şöyle net göstereyim. Söktükten sonra yeniden açacağım videoyu. Şuradaki tırnaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer tarafta da var. Şurada. O tırnakları söktükten sonra lambayı alabileceğiz. Şu an hem çekip hem yapamadığım için söktükten sonra göstereceğim size. Çünkü lamba far düşebilir. Bir de far fardan olmuş, stop lambasından olmayalım. Evet, lambayı söktük arkadaşlar. Şu zaten yanmayan olan stop lambamız. Bakın görüyor musunuz? İki, iki tane şey var. Buradan tabi görmek net değil. Onu gösteririm biraz sökünce. Farı çıkartmak için de şöyle göstereyim. Sökerken gösteremedim. Şurada bakın tırnaklar var. Bu tırnakları tek tek ayırdığımız zaman zaten otomatikman çıkıyor. Tabi lamba ısınmış. Kapatalım, sökelim. Sökmek için arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Basit bir işlem. Şu an sıcak olduğu için bastırıp çevir, şöyle göstereyim. Bastırıp çevirdiğimiz zaman lamba geliyor elimize. Bakın gördünüz mü? İki tane duyu var içerisinde bunun da. Ama bir tanesi kırık. Nasıl sabitleyebilirim size bilmiyorum ama bir tane devre kırık. Hatta kırık da değil ama yanmıyor. Bozulmuş büyük ihtimal. Şimdi yeni lambamızı takalım. Yeni lambayı da takma işlemi aynı. Evet arkadaşlar, nasıl takmamız gerektiğine gelirsek de bakın şurada iki tane giriş yerlerinde çentikler var. Lambamızda da iki tane çentik var. Şurası zaten duyu işlemi. Bunu ampulü duya bastırıyoruz. Duya giriyor. Ondan sonra çeviriyoruz. Yapacağımız işlem sadece bu kadar. Soktuk. Soktuk, bastırdık, çevirdik. Anında tuttu. Şimdi yanıp yanmadığını bakalım. Ben de size videoyu sabitleyip yanıp yanmadığını göstereyim.
Evet, gördünüz arkadaşlar lambamızın yandığını da. Şimdi stop lambasını takıp tekrar videoyu açacağım. Şimdi arkadaşlar stop lambasını geçirdim. Stop lambasını da şeye takarken, e, kaportaya takarken şuradaki çentikleri var, görüyorsunuz. Bakın bir tane burada var. Bir tane şu köşede var. Bir tane de şu arkada var. Gösteremiyorum şu an. Onları yerine düzgün oturttuktan sonra takacağız. Onu da şöyle size bir aşağıya bir koyayım. Takarken görmüş olun. Ondan sonra da zaten vidalama işlemi, başka bir işlemi kalmıyor. Şöyle sabitleyeyim. Takarken görün. Düzgün oturduğundan emin olun stopun. Evet. Şöyle düzgün oturduğundan emin olun. Ondan sonra da vidasını takın. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Siz de bunun gibi basit işlemleri kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir hesap yapalım videonun sonunda da. Şimdi ben bu ampulü parçacıdan on liraya aldım. Kendim taktım, on liraya da mal ettim. Ama bunu bir herhangi bir elektrikçiye gitmiş olsanız on liralık ampulü size en az yirmi beş liraya verecek. En az yüz lirada, yüz elli lirada, belki yüz elli lirada işçiliğe takmaya alacak. Yani yüzü kesin de yüz elli de alabilir. Size yüzde iki yüz arasında bir maliyet oluşturacak. Ne gerek var? iki yüz lira cebinizde kalsın. on liraya bu işleminizi halledin. Hem de beş dakika gibi bir sürede. Ben video çekmeme rağmen on dakika uğraştım. Hani video çekmeyle de uğraşmama rağmen on dakika uğraştım. Bu kadar basit bir işlem. Bu tarz işlemleri evinizde kendiniz de yapabilirsiniz. Bu da e, onu göstermemiz için bir video oluşmuş oldu. Video olarak göstermiş olduk. E, bunun gibi videolara e, kanalımda ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.